Selamlar dostlar, Vızık Channel'a hoş geldiniz. RDR2'de kaldığımız yerden devam ediyoruz. Videoya geçmeden önce kanalıma abone değilsen abone olmayı, videoya bir beğeni ve yorum yapmayı lütfen unutma. Bunlar benim için çok önemli. İyi seyirler. Şimdi buradaki yan görevlerin birini yaptık. Ana görevimiz burada. John bu tarafta tutuluyor. Onu gidip kaçıracağız. Çünkü oraya geldim işte. Ama ondan önce ben bunları yapmak istiyorum. Şurada tanışacağım biri var. Bir gidip bu kimmiş bir bakalım. Oy oy oy, kimseye çarpma lütfen. Lütfen lütfen çarpma.
Hey, move!
What's wrong with you?
Çarptığımız zaman hemen onur puanı düşüyor.
Hey, mister.
What is the point of this?
How y'all doing?
Vallahi beni belediye başkanı yapacaktılar buraya. Saint Denis'e.
What do you think you're doing?
Why are you doing this?
Oy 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 oy. Yolu uzattım galiba. Neyse buradan gidebilirim.
Hi there, mister. Hi there, ma'am.
Pardon pardon. Allah, tramvayın da önünü kesen atla ilk insan olabilirim. Bak bak bak.
What's gotten into you? Hey, mister.
Ya yani at sürmek zor olsa gerek. Yani belki ondandır. <laughs>
Hey there, mister. Hey there.
Ahır bu tarafta değil, değil mi? Çıktık ahırı. Tamam, daha gideceğiz. Bayağı yolumuz var sanki. Bakayım. Abi bayağı gideceğiz. Ben bir yerde kamp kurup hızlı seyahat yapacağım dostlar. Şuradan çıkmam lazım ama önce burayı bir terk edeyim. Aynen öyle. Maalesef öyle Minas'ım. Almak, onur puanını yükseltmek zor ama kaybetmek çok basit.
Yeah.
Arthur verem olmuş. My Arthur'um. Canım Arthur. Anam.
Hi there, mister.
Buraya bir çıktıktan sonra bir kamp kurup kampta uyutmaya çalışayım Arthur'u. Çünkü hasta olduğu için çok çabuk düşüyor direnci. Şurada kamp kurabilir miyim acaba? Abi burası da kamp kurulacak bir alan ya. Bu ne?
Shut your goddamn mouth. Criminal in back. Keep clear of the wagon. You! Please!
Sakin ol.
Come on! Get me out of this thing! Easy.
Soramıyoruz da.
One more warning now.
Neyse bunlar bize şimdi saldırmasın. Bazen gerçek suçluyu yakalamamış oluyorlar. Aslında onu kurtardığımda onur puanım yükselirdi muhtemelen. Yalnız bilemiyorsunuz. Her an her şey olabilir. <laughs> Doğru diyorum biraz. <laughs> Şurada kamp yapabilir miyim? Bence burada yapabilirim artık. Bakayım, hop kamp. Evet, işte bu. Atın üstündeyken kamp yapabiliyorsunuz. Kampla biraz bu Murphy'lerin olduğu yere yeni kamp alanı kurduk. Orası biraz sıkıntılı. Bir uyutalım Arthur'u. Geceye kadar uyusun. Bu at yeni bir at. İngiliz atı, Arap atı. Ya bana alışana kadar canım çıktı ya. Ve her şeyden korkuyor. Bütün en küçük yılandan bile korkuyor. Yani korkması normal de. Abartıyor biraz durumu. Tamam, sakin ol, sakin. Sakin ol. Gel. Gel seni bir besleyelim.
Yeah, here we go.
Gel. Ah, bir havuç mavuç saman bir şey bir şey. Armut. Elma yedin, güzel. Tamam. Ben de bir şeyler yiyeyim müsaadenle. Ay, yiyemiyoruz şu an. Niye onu aldın? Arthur da değişik hareketler yapıyor. Ben anlayamıyorum bazen. Şurada bir tane böyle otlu motlu bir şey vardı ya. Çok gittik. Hop. Aa, kalmamış ondan. Şunu yiyelim biz de. Oh mis. Oh mis. Şimdi abi bak. Biz ne tarafa gideceğiz? Bir şey yapalım. Bundan sonra herkesi bu patküt dövelim diyorsun. <laughs> Sen de haklısın kanka. Önce şuraya gideceğiz. Burası neresi? Annesburg. Annesburg'a gidelim. Şimdi kamptayken arkadaşlar ateşin yanına oturduğumuzda hızlı seyahat yapabiliyoruz. Hızlı seyahat boşluk tuşuna bastım. Annesburg'a gidelim. Görev yeri yani bir tanesi oradaydı diye oraya gidelim dedim. Ama ben ona gitmeyeceğim. O üst tarafa yakın olduğu için üstte tanışmam gereken biri var. Onu görmek için gidiyorum oraya. RDR2'yi bir an evvel bitirmek de istiyorum. Oynamak istediğim bir sürü oyun var. Umarım onlara da zaman kalır. Çok çabuk geldi bakın. Yani şu an biz hala yolun %30'unu bitirmemiştik. Geldi hemen kasabaya. Hızlı seyahat bu yüzden güzel. Efsanevi hayvan mı varmış? Tamam, ben buradan şuraya artık kendim gideceğim. Bakalım kim varmış orada.
Hey, partner.
I said, hell, even a blind hog finds an acorn every once in a while.
Hayır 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 hayır. Ben buna gelmemiştim.
Hey, you want company, boys?
Neyse.
Sure, because I want to be pissing needles tomorrow.
Ya ben buna gelmedim ki. Buradan uzaklaşsam çıkar mı acaba range'inden? Hah, çıktı, tamam. Range'ine girdim diye görevi direkt aktif etti. Ben bunu yapmayacağım. Diğerini yapacağım önce. Gel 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 gel. Aferin sana. Pıtırcık pitiricik. Ya muhtemelen öyle bir oyun oynarım.
Hey there.
Cyberpunk var. God of War var. Ya da böyle solo oynayabileceğim başka bir oyun olursa onu oynayabilirim.
What the hell is your problem?
Hey there, mister. Good evening.
Nasıl bir yerdi ya, oradan çıktık tırcı gibi. Güzel dönüş aldım.
Hey, mister.
Ya o tarz bir God of War olsa. Evet, God of War olabilir, God of War.
Yep.
<laughs> Cyber da güzel aynen. Ya var, Last of Us da var. Yani oynamak istediğim çok oyun var. Muhtemelen. <laughs> Sağ ol Minat'ım. Teşekkür ederim. Tabii biz Arthur'u geceye kadar uyuttuk. Gece oldu.
Yeah.
Belki bir daha kamp kurup. Oy oy oy, ne yapıyorsunuz lan burada?
Keep it moving. Hey there.
Manyaklar. Anam, adam öldü.
Shit.
Ne oldu ya böyle? Sakinleştir.
Easy, easy.
Bu adam niye öldü şimdi? Yok, yağmalamam, yağmalarsak onur puanımız düşüyor. Korkuyorum artık. Şey yapalım ya böyle birini. Hemen oyun kesin şey yapar diye düşünüyorum. Host, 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 ne oluyor? Şurada biraz yaklaşıp bir kamp yapacağım. Bakayım, az kaldı gerçi. Kamp yapsam mı burada? Bir yapacağım kamp ya. Yine bir uyusun bu. Şu gece olacak. Böyle olmayacak biliyorum. Murphy'lerin olduğu yerde, daha doğrusu düşmanlarınızın olduğu yerde sabaha kadar uyusun. Düşmanlarınızın olduğu yerde böyle kamp kurduğunuz anda veya kurdunuz uyudunuz diyelim. Uyandıktan sonra bir bakıyorsunuz 2 kişi, 3 kişi, 4 kişi silah tutmuşlar başınıza. Sana burada kamp kurma dedik falan. Birkaç kez önce sizi uyarıyorlar, sonrasında direkt ateş ediyorlar. Tabii hiçbiri benim elimden kurtulamadı. Dedim siz hayırdır, siz kim köpek? Hayırdır. Evet, seni yedirmiyorum Arthur çünkü kilo alıyor gibi gözüküyordun. O bir rüzgar var burada. Hava kaç derece? 11 derece.
Yeah.
Üstümüzdeki uygun mu acaba? Üstümüzdeki sıcak havalar içinde. Burada elbiselerimiz var dostlar. Nerede? Şurada. Mesela bu yaz sıcak, kış özel kıyafet. Yaz kış var böyle de. Neyse şey yapmayalım, değiştirmeyelim şimdi. Atın üstünde böyle elbise tutabiliyorsunuz soğukluğa göre. Çünkü dayanıklılığı düşüyor. Birçok şeyi düşüyor. Dikkat etmeniz gerekiyor.
Ama biraz soğuk da oluyor. Evet, bakalım burada kim varmış. <clears throat> Soru işaretine geldik. Efsane balığın yerini keşfettin.
This was supposed to be our little adventure.
Allah Allah, bu kimmiş bakalım.
You all right there?
Who are you?
Oh, it's okay, ma'am. I don't mean you no harm.
<laughs> Well, it makes no difference now. If an outlaw or a wild animal doesn't get me, starvation will. We came out here from the city in search of a different life. Something true, something real. All this squandering and indulgence, we wanted to strip it away, to find something authentic. <laughs> What a pair of fools.
Is there a train station or a town I can take you to?
No, I can't give up now. He wouldn't want that. I can't have it. I'm gonna do this for you, Cal.
Well, I'll leave you to it. Is there anything left for you to eat?
Nothing. No, we didn't know the first thing about hunting. We couldn't even catch a darn mouse. If you need any poisonous berries, though, I'm a natural at <laughs> finding those.
Well, you ain't gonna last much longer out here if you don't know how to hunt. Come on. I'll show you.
All right? But you better not try any funny business. You know, I may be weak, but I still know how to stand up for myself.
Allah'ına kurban.
Oh, I don't doubt it. Come on.
Arthur dul kadına avlanmayı öğretecek.
Tell me, you ever skin an animal before?
No, but then again, I haven't caught much of anything either.
Well, you'll need to know how to do both if you're gonna survive out here.
I am all too aware. So where should we head for?
Let's try in the trees down there, near the river. What happened to your husband, if you don't mind me asking?
A bear got him. It was horrifying. He survived, but only for a couple of days. I buried him a week ago.
I'm sorry.
Kadını kocasının mezarının başında bulduk dostlar.
This was really his dream more than mine. I'd have hopped the next train back to Chicago if he'd said the word. But now, I don't know, it's hard to explain. I have to do this.
I understand. Yes, this is a good spot.
What are we looking for?
Well, I think we should start with something small, don't you? I kill it, you skin it. Sound fair?
Skin it, but I don't even have a knife with me.
Well, don't worry, you won't need one. Now, take a look around for any movement.
O Alaska Gingiksi diye bir şey bulduk. Bu arada ben atımı çağırayım.
I don't see anything.
Just keep your eyes peeled.
Ben niye yedim ki bunu? Neyse. Şunu öldüreceğim direkt.
There, look.
Oh! Oh.
Got it.
Oh! Good shot.
Gel.
Okay then, go on. Time to get your hands dirty.
How do I mean, what do I do?
Just hold the legs tight and pull the skin away quickly. Should come right off.
Bu da gerçek hayatta da böyle olsaydı. Sanmıyorum ama.
Oh my! <laughs> It worked.
That is all there is to it. You did good.
I think I've seen enough blood for one day. <laughs> Do you mind if we head back now?
Sure, I'll walk you back. You did good. That should keep you fed for a few days.
Tırcık orada.
Oh, yes, at least. Thank you so much.
I mean, this really ain't such a bad spot. You got a good water source. It's remote, but you can survive here all right.
I have no doubt that one can survive here. Whether Charlotte Balfour can is a different matter entirely. You've probably lived your whole life in the outdoors.
Oh, a lot of it, that's for sure.
I barely left the city before coming here. Cal spent his summers growing up at his grandparents' lodge in Maine, but I get the impression they did more punting than hunting.
Right.
Oh, Lord. No, we're done for now.
Wolves, stay back! I must have smelled a dead rabbit.
Uy. Güm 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 güm.
Ya ben niye tüfeğimi yanıma almadım ya?
Oh, thank God.
Gel buraya.
<sighs> You see, if you hadn't been here, I'd be dead now.
You got a rifle?
Yes. Well, my husband's.
I suggest you learn how to use it. Now, come on, let's get you home.
Hı, tavşanını da al, unutma.
Since we got here, it feels like every step forward has come with 100 steps back. People always talk about the simplicity of country life, but there is nothing simple about any of this.
Well, I guess we only know what we know.
Oh, please, I'm sure it wouldn't take you too long to adjust to a life of privilege and indolence in the big city.
I don't know about that. It sounds awful.
Oh, it is. A truly empty and boring existence. But an undeniably easy one.
Bunların yukarıda evi.
I still can't believe he's gone.
Kocasının mezarı burası dostlar. Şu solda. Burası da bunların evi.
Wait, <sighs> sorry, I don't have the energy to go that fast.
Tamam, bekliyoruz. Atla geldik biz. Kusura bakma, bu zavallı Arthur da hasta yani. Ben tüfeğimi alayım yanıma. Her an her şey olabilir çünkü. Değil mi? Tamam, tamam hadi.
Thank you. That was the first time anyone's done anything nice for us. For me, since we got here.
Well, nature provides, but she sure don't always make it easy.
Arthur ya.
That she doesn't. I'd invite you in, but I'm dead on my feet, if you'll forgive the pun. <laughs> Please do call again sometime, though. A good rest, and hopefully I'll be a new woman.
You take care, ma'am.
Niye? Burada bir kadın varmış. Onu öğrenmiş olduk. Şurada tepede kocası ölmüş, tek başına kalmış. Evet dostlar, bir rdr2 bölümünün daha sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videoya bir beğeni ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Benim için çok önemli. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki rdr2 bölümünde görüşmek üzere. Hoşça kalın.